Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Geçtiğimiz sezon İstanbullu Gelin dizisinin finalinin ardından yeni bir dizi çalışmasında olduğunu duyuran Özcan Deniz, yeni dizinin hem senaristliğini hem de yapımcılığını üstleneceği öğrenilmişti. Dayısının hikayesinden yola çıkarak 1970'li yıllarda yaşayan bir kabadayının hayatını anlatan dizi senaryosunu yazan Özcan Deniz, ATV ile anlaşmıştı. Kanal yönetimi dizinin günümüzde geçmesini isteyince senaryoda değişikliğe gitmişti. Senaryo konusunda kanalı ikna edemeyince proje durduruldu. Ancak gelen son bilgilere göre Özcan Deniz'in dizi çalışmasının iptal olduğu yönünde. TV100'den Birsen Altuntaş'ın haberine göre ünlü oyuncunun uzun süredir üzerinde çalıştığı kabadayı hikayesi olan Kral dizisinin iptal edildiğini duyurdu. Özcan Deniz'in Kral dizisinin iptalinden sonra yeni dizi projeleriyle ilgili yapımcılarla görüştüğü de iddialar arasında. Özcan Deniz'in yeni sezona nasıl bir diziyle ekrana geleceği ise merak konusu.
Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.